Sizlerle birlikte yine karşınızdayım. Tek başıma oynayacağım bu sefer çünkü Yusuf yok. Yani abim yok. Hemen o benim bazı ışıklığıyla oynamama izin vermiyordu. Ben de bununla oynuyorum. Bir şey yapıyorum. Tamam. Yaptım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Başlıyoruz.
Arkadaşlar Zeynep'in yanında aslında ben de varım ama az sonra birlikte oynayacağız.
Evet. Aslında bunu söylemedim.
Belli belli. İki dakika,
Videonun birkaç saniyelerinde Yusuf'u da bir çağırsak. Öyle yapalım mı?
birkaç, birkaç dakika sonra alırız Zeynep.
Öyle olur. Sen çağır beni.
Olur. Oğlum.
Ya da ben seni davet edeyim ya. Benim videom ya.
Yok. Oğlum buz ışıklarının rütbesini daha yeni yaptım. Buz ışıklarının bronz bir yap.
Benim videom ben seni davet edeyim.
Hayır ben edeceğim.
Ya!
Ben edeceğim.
Ben edeceğim.
Sen buz ışıklarının hiper şarjını kullanıyor musun?
Ya benim videom. Hayır.
Tamam sen beni edersin.
Kullan.
Tövbe estağfurullah.
Ben edeceğim.
Hiper şarjını kullanıyor musun?
Yok kullanmadım ki.
Kullan oğlum hiper şarj.
Bana vermedi çünkü.
Ne? Buz ışıklarının hiper şarjı yok mu? Oğlum buz ışıklarının hiper şarjı var ya. Sadece hiper şarjı doldurman lazım adamları öldürerek.
Story'yi açıyorum artık.
Kaybettin mi hiç?
Tabii ki de hayır.
Tabii ki de hayır. Oğlum bizde durmadan herkes farklı karakter oynuyor. Buzz ışıkla oynayamıyor.
Yani.
Benim sadece takım arkadaşım Buzz ışıkla oynuyor.
Benim de sadece takım
Şimdi nasıl modu oynuyoruz? Evet, ayağın üstünden çık abi.
Bak.
Oo.
Sadece takım arkadaşım ortada kaldık. Kaç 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 kaç.
Ortada kalmak kaçmayın oğlum lan. Sende baz ışıklı var.
Şaka yaptım.
Neyine kaçıyorsun?
Ya ben bunu niye kıramıyorum?
Sen kork. Sen korkaksan ben seni niye alıyorum takımıma?
Ya ben bunu niye kıramıyorum?
Korkak. Hayda.
Sen ne al kardeşim? Oradasın, görme. Görmedik sanma kardeş.
Ne ne yaptım beni yaptım. Ha, Borolo'nun yeni videosu çıkıyor. Arkadaşlar Borolo kanalına da abone olun. Sponsor.
Yusuf, başlay başlayacağım senin boroluna.
Ne şimdi sana bir şey diyeceğim. Sen şu tarafa doğru dön de ben de şarj edeceğim telefonu.
Olmaz, bir dakika bekle.
Al yastıkları da benim.
Bekle o zaman. Arkadaşlar telefon düştü ya.
Cızlak cızlak cızlak. Hayda hayda.
Ana babamın saatini kırdık. Babamın saatini kırdık.
Kırılmış mıdır baksana bir.
Biz geberdik arkadaşlar. Dur bakayım kırılmış.
Kırılmış mıdır? Ya yüz kupa ol öyle gel yanıma. Çünkü ben artık bazı ışıkları yüz kupayım. Kırıldı mı bari? Neyse.
Yok kırılmış. Koy şuraya koy. Kalkamıyorum ama.
Basma lan. Ben o kadar videoya girecektim. Of.
Aha, bir, bir kere oyna bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Ama da boş harita lan. Herkesi öldürürdük.
Başkılığıyla pusmak çok güzel oluyor. Allah.
Güzel pusuyor. Yani şu an toksik Edgar toksikli olarak ikinci sıraya düştü. Üçüncü sırada tabii ki Dynamike.
Birinci sırada da
Şu an bazı ışıklı.
başlıkları.
Aferin mükemmel.
Beşinci sırada kim var?
Kim var?
Yok ya. Üçüncü sırada Seyit olması gerekiyor.
Hayır, dördüncü sırada Seyit.
Ha, tamam. Beşinci sırada kim?
Sen şaka şaka. Ben şaka şaka. On on şaka şaka.
Kim kim?
On on şaka şaka. A doksan bir kupayı. Bas ışıklı hayatımı. Ay baz ışıklı hayatımı.
Oha lan. Dört tane adamı tekledim.
dört yüz kupada mega kutu gibi şey var.
Dört tane adamı çok çabucak aldım.
Garantili ödüller sekiz liraya. Çıplak çıplak çıplak. Normalde bir altın.
Efsane. Hiçbir şey vermedi.
Tamam. Full baz ışıklı yok. Sadece normal bazar.
Arkadaşlar çaktırmayın. Kandırıyorum. Kandırdım.
Ya bir bas git.
<laughs>
Kulağımın dibinde bağırıyor. Vallahi döveceğim şamara.
Duymadı.
Şamarlı.
Kesinlikle arkadaşlar duymadı.
Ya bir sus.
Ee. Ben yaptım ya. Anne sus.
Anneme de sus dedi. Şamarı yiyecek az sonra.
<laughs>
Biraz ışıklı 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 dedim git aşağı dedim git aşağı. Seni yerine başına yani. Putçudo. Bakayım. Hiçbir şey. Oley yüz kupa olduk. Oley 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 oley.
Verdi mi?
Vermedi.
Mega kutu verdi mi?
Vermedi.
Neden vermedi?
Ben almadım. Ana! üç bin kupa olunca hepsini verecek. Benim daha üç bin kupaya gitmem lazım. O günümü aralar. Maça girdi misin? Hesaplaşmada mısın?
Evet maç.
Tamam, seni davet ediyorum.
Ha, davet edemezsin şu an.
Tamam, davet ediyorum. Ettim, gel.
Ya daha yüz kupa bile olmamış.
Ben yüz beş kupa oldum.
Ya daha yüz kupa bile olmadı. O zaman ben bunu alıyorum. Sen değişiyorsun.
Lan. Boy, boy, boy.
Ben bazı ışıklıyım. Değişiyorsun.
Tamam, en yüksek kupalı karakter.
Tamam.
Öldün sen.
Edgar.
Ben de Edgar yok ki.
Nasıl ya, vardı ya.
Yok babamda.
Arkadaşlar abimin daha telefonu. Tabi var ama şöyle diyeyim size, annemler aldı. Ben hastaneye çok gittiğim için hastaneye gidiyorum. Annem veriyor, sonra saklıyorum. Annem alamıyor benden.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizin aileniz telefonunuzu alıyor mu? Çok üzücü bir durum.
Gerçekten. Bir saniye bile uzak duramam. Tuvalete bile telefonla giderim.
Evet.
<laughs>
Hadi oğlum hazır.
Tamam. Arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın. Annem görmesin. Okulda ben pamuk şeker aldım.
Suçlu suçlu suçlu.
Ya yorumlara yazmayın sakın, küserim ha. Küserim ha.
Söyle mi? Söyle.
Hayır söyleme. Ya.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Yusuf pusalım gel. Alma onu.
Sigma, sigma boy.
Alma gel.
Başka şey de yaparız ona. Bak bazışıklısın, kurtar beni öldürsün.
Hehe.
O kadar sana bazışıklı verdim bak. Eğer seni ben ölürsem beni de korumazsan basa basa kaçarsan tamam bitmiştir. Bazışıklı benim. Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Ana çocuk hak ediyor bazışıklıyı. Öleceğim, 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 öleceğim. Kaç kaç kaç, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç kaç, bas kaç. Tamam ben de bilmiyorum.
Of, kaç kaç.
Sigma sigma boy, sigma boy.
Kaç. Dinlemiyor.
Bazışıklı benim.
Bilerek öldüm. Benim suçum değil.
Benim, senin mi suçun var lan? Benim suçum mu? Senin suçun değilse benim suçum mu? Kurt.
Çık oradan.
Niye? Nasıl? Ya oğlum bir bırak beni.
Ben ışıkla benim. Bakalım. Ne yaptın?
Bazışıkla oynamak istiyorum.
Tamam arkadaşlar boş. Ya geri gel. Nane yedin.
Neyse yanımda da bazışıklar kurtarırım. Ya oğlum şuraya bağlap göreceğim şimdi ha.
Ben ne yapıyorum abi?
Aynen ne yapıyorsun?
Ana abime ilk defa yanlışlıkla abi dedim.
Aynen ne yapıyorsun?
İlk defa yanlışlıkla abi dedim. Yanlışlıkla ama.
Ya yapma ya.
Yok ya. Sigma Sigma boy, Sigma boy. Oğlum Sigma boy geziyoruz biz böyle. Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
E biz de aynıyız şu an.
Aynen sen neredesin Zeynep? Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Adamda cücü var.
Hey. Aha aha. Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma boy. Yok ya, yok ya, yok ya. Anam kavga döndü. Anam. Burası Adana pazarına döndü. Adana. Adana.
Bir vuruşta öldürdüm lan.
Sen bir sus.
İki kişiyi iki vuruşta öldürdüm.
Ben yapmayacağım seni.
Ya gel birlikte oynayalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Yalan söylüyor.